Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 3 Haziran haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için, bizler için bir öngörüde bulunsunlar. İki tane birden gelmiş. Alalım hadi onları da o zaman. <laughs> Hep iki iki geliyor, farkında mısınız? Tek çekmeme rağmen demek ki bu hafta çifter çifter bir şey yaşayacaksınız. Para altılısı, kupa beşlisi, büyücü, güneş kartı, kılıç dokuzlusu, kupa ası, değnek ikilisi, kupa dokuzlusu, değnek beşlisi ve değnek üçlüsü. Şimdi bir de gözüküyor mu diye bakmak istiyorum. Evet. Bir de bakayım. Oldu galiba. Evet, rahat görüyorsunuz sizler de. Ekranı rahat görmeniz için biraz düzenledim kartları. Evet sevgili Koç burçları, benim de Ay burcum Koç bu arada. Burçtaş oluyoruz Ay burçlarımla. Benim gibi Ay burcunu dinlemek isteyen izleyicilerim yine harmanlayıp dinleyebilirsiniz burç yorumlarınızı. Evet, bu hafta bir alma verme dengesini korumaya alacağımız gözüküyor. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Alta yorumlarda yazmıştınız geçen haftaki yorumlarda. Kendi duygularıyla, kendi hisleriyle bu kartların anlamlarını söylüyor diye yazmışsınız. Öyle bir şey yok değerli izleyicilerim. Bütün kartların anlamları aynıdır. Bu kartın anlamı hayal kırıklığıysa, sakladığı bir şey varsa, içine kapanmışsa bu kartın anlamı değişmez.
Bu kartlar hayal kırıklığıdır. Hayal kırıklığıyla ilgili bir şey yaşayacağımızı anlatır. Ve bu kart terazinin dengesiz kullandığınızı anlatır. Yani hayatımızın dengesini kaybettiğimiz ve kaybettiğimizden dolayı hayal kırıklığını yaşadığımız ya da yaşayacağımız bu haftanın alma verme dengesini koruyamadığımız için bir hayal kırıklığı yaşayacağız. Beklemediğimiz bir olay olacak. Çok umut bağladığımız, sevdiğimiz insanların beklenmedik bir hareketini göreceğiz demektir. Yani kendi duygularımla asla söylemek istemiyorum. Hiç de böyle yapmamalı hiçbir kimse. Eğitim alan hiçbir kimse, bu kartların eğitimi vardır. Eğitim alan insanlar kartların anlamlarına göre yorumlar. Almayan insanlar da eğitimin dışına söyleyip çıkıp da kendi kafasına göre yorumlamaya devam edebilir. Bu yüzden bunu söylemek istedim. Biraz üzüldüm açıkçası. Biraz bilinçli bir şekilde izlerseniz çok iyi olur sizin açınızdan. Hem kimlerin ne anlattığını da anlamış olursunuz. Evet, şimdi yorumlamayı zaten biraz yorumlamıştım ama yine bu haftayı 3 Haziran haftasının yorumuna tekrar başlıyorum. Evet, bir alma dengesini kaybetmiş gözüküyoruz. Böyle fazla sevgi vermiş olabiliriz, fazla ilgi vermiş olabiliriz, fazlasıyla kendimizden ödün verdiğimiz işleri yapmış olabiliriz. Yani ya çok sevdik, ya çok kazandık, paramızdan verdik. Böyle bir dengesizlik gözüküyor ve karşımızdaki kişinin hak ettiğimiz muameleyi göremediğimiz için bir hayal kırıklığı yaşadığımız gözüküyor. Ama bu hayal kırıklığıyla içimize attığımız ve karşıya söylemediğimiz gözüküyor. Ve söylemeyeceğiz de hayal kırıklığı yaşadığımızı ve biz bir çözüm yolu arayacağız. Kendi hayatımızla ilgili bu dengeyi nasıl sağlayabilirim? Nasıl yapabilirim? Bu ilişkide nasıl iki tarafta birbirlerine daha dengeli davranabilir veya bu bir iş ortaklığıdır veya bir anlaşmadır. Bir konuda hani anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız bir durum var ama hep sizler fedakarlık yapmışsınız. Ve bu konuya aniden bir fikir gelecek aklımıza, aniden bir düşünce gelecek, aniden her şeyin aniden olacağı gözüküyor. Aniden hayatımıza bir güzellikler gelecek. Neden güzellikler geliyor? Güneş kartı çıkmış. Güneş nasıl sabahı aydınlatıyorsa bizim karanlıkta kalan içimize attığımız her şey dışarı çıkacak ve olumlu yönde sevineceğimiz gözüküyor. Bakın, beyaz at murat demektir. Yani içimizdeki şeylerin artık rahatlıkla anlatacağımız ve o konuyu dengeleyeceğimiz ve muradımıza ereceğimiz gözüküyor. Yani ne istiyorsak hayatımızda Bir ilişkiyi mi dengelemek, evliliğimizi mi düzenlemek veya da hani iş ortaklığını düzenlemek mi, yaptığımız işi mi düzenlemek, bu konularda bir artık aydınlık yaşayacağımız, bir rahatlayacağımız bir hafta gözüküyor bu hafta. Ama her şey aniden olacağı gibi hiç beklenmedik bir zamanda olacak. Bir anda böyle aklınıza fikir gelip kendi hakkınızı savununca olacak ve bu da size artık dengeli ve dört dörtlük bir yaşantı vereceği gözüküyor. Ve daha sonra bir konu sizi yine üzüyor. Bir konunun üzdüğü gözüküyor. Bir anlatamamak ya da birini anlattığınız için mi üzülüyoruz? Hani içimize dert oluyor belki. Keşke anlatmasaydık. Hani kalbini mi kırdım? Belki bu hafta biraz hassas bir hafta. Karşıya fazla empati kuracağımız, fazla telepati kurup da o kişileri üzdüğümüz gözükebilir. Belki onlar farkında değildi alma verme dengesinden. O kadar alıştırmışız ki hep kendimizden vermeyi. Bunlar fark edememiş. Karşımızdaki kişiler bu yaptığımız fedakarlığı fark edememişler. O yüzden bizler söyleyince biraz ağırlarına gidiyor galiba. Onların üzüldüğünü, kırıldığını görünce biz de bu sefer yine vicdan azabı yaşayacağız. Birden böyle söylemese miydim, birden böyle köpürmese miydim, birden anlatmasa mıydım diye üzüldüğümüz bir konularımız olacak. Ama hani ne kadar üzülürsek üzülelim değerli izleyicilerim, bunu yaşamak zorundaymışız. Çünkü ilahi bir el hayatımıza bir güzellik getirecek, bir destek atacağı gözüküyor. Hayatımıza destek attığı yönde bir çeki düzen gelecek. Yani bitmesi gerekenler, söylenmesi gerekenler, başlaması gerekenler her neyse bu ilahi sistem bizim hayatımıza bir el atacak ve hayatımızı toparlayacağı, dengemizi sağlayacağımız gözüküyor bu şekilde. O yüzden bir anda aklımıza fikir gelecek. O yüzden bir anda kendimize bir çeki düzen vereceğiz. Bir anda hayatımızın gidişatını güzelleştirmeye çalışacağız. Hani her konuda belki evimizi değiştirme, belki görüntümüzü değiştirme, belki ilişkimizi değiştirme veya ilişkilerimizi yapılandırma, böyle bir değişiklik var. Belki zihnimizi değiştireceğiz. Daha farklı düşüneceğiz. Daha farklı bakış açısına sahip olacağız. Böyle böyle bir hayatımızda, düşüncemizde, iş konumuzda bir düzenleme olacak, bir güzelleşme olacak. Olumlu yönden yani değerli izleyicilerim. Evet, yine ikilemde kaldığımız bir durum olacak. Bir konuda bir ikilemde kalıyoruz. Bu ikilemde kaldığımız iki ortaklaşa iş yapmayı düşünebiliriz. Bir işimiz varken başka bir işte çalışmayı düşünebiliriz. Hatta bir işimiz vardır. Sosyal medyada hobi olarak yapacağımız işi artık hayatımıza almak isteyebiliriz.
Böyle bir yeni bir sayfa açmak var. Ama böyle ikinci bir sayfa, ikinci bahar, ikinci bir şans, birine belki ikinci bir şans. Yani ya da dediğim gibi ikinci bir iş. Ama daha çok sosyal medyada da gözüküyor. Belki sosyal medyadan tanıdığınız biriyle de bir ilişki yaşayabilirsiniz. O ikinci baharınız dediğiniz bir ilişki yaşayabilirsiniz. Sizin için bir ikinci bahar olabilir. Evet ve bir hani konuyu tamamlıyorsunuz ya, bir rahatlama geliyor değerli izleyicilerim. Hayatınızda tamamlamak istediğiniz, düzene koymak istediğiniz şeyleri düzenliyorsunuz ve kendinizi bir rahat hissediyorsunuz gözüküyor bu hafta. Yani bir rahatlama, bir mutlu olma, duygularınızın bir dengeye gelmesi, bir rahatlaması gözüküyor ama birazcık da tam memnun değilsiniz aslında ama yine de buna şükür dediğimiz ve en azından şöyleyiz, böyleyiz ya da şöyle oldu, böyle oldu gibisinden bir rahatlamış durumu var. Bir de sorumluluğunuz gözüküyor. Bu hafta bir sorumluluğumuz var. Yapmamız gereken bir sorumluluk, mücadele vermemiz bir konu var. Biraz o konularla çatışabiliriz, zihnimiz çatışabilir. Bazen fikir ayrışmazlığı yaşayabiliriz. Birlikte olduğumuz insanlarla, çalışma arkadaşlarımızla bir fikir anlaşmazlığı olacak da ama kendi fikrimizi dayatacağımız gözüküyor. Çünkü o fikri herkes de aslında oturup düşününce beğenecekleri ve hoşlarına gidecekleri gözüküyor ve kabul edecekleri gözüküyor. Her ne kadar kavga etseniz de sizle etmek isteseler de, yani bizle kavga etmek isteseler bile sonuçta bizim istediğimiz o projeye gideceğiz veya bizim istediğimiz gibi bir ilişkiye gideceğiz. Öyle gözüküyor değerli izleyicilerim ve bizim hayallediğimiz bir şekilde hayat yaşayacağımız gözüküyor. Bu hafta bir şeye başladığımız gözüküyor. Bu hayallediğimiz bir proje olabilir, bir uzak yol gözüküyor. Belki bir yolculuk, belki bir seyahat, tatil, belki birini ziyarete gitmek, çok sevdiğimiz birisini. Belki hayallerimiz farklı farklıdır. Belki bir hobimizi hayata geçirmektir. Belki de hani bu sosyal medyada bir sıkı sıkıya tutunduğunuz, düşündüğünüz bir projeniz olabilir. Ona bu hafta başlayabilirsiniz gibi gözüküyor değerli izleyicilerim. Ama size bir önerim var. Hani sizinle kavga etmek isteyen insanlar var ya, biraz önce söylemiştim fikir ayrışmazlığından. Hani haklı olduğunuz için kavgaya girmeye gerek yok aslında. Bunu daha tatlı dille, şöyle bir oturup daha sakin hangi dille anlatabilirim diye düşünürseniz bu kavga olmadan daha rahat da gidebilirsiniz. Belki bu kavga için biraz vicdan azabı yaşayabilirsiniz gözüküyor. Hani çok mu direttim acaba? Tamam, sonuçta ben haklıydım ama anlatamıyor muyum diye düşünmüş olabiliriz. Aslında rahatlıkla anlayabiliyorlar, anladıkları gözüküyor. Sadece o konuyu tam olarak oturtamamışlar ya da Hani sonunu mu göremiyorlar, sonucunu mu? Sizin bakış açısıyla bakamadıkları için sonra yavaş yavaş sindirecekler. Ya da siz böyle yavaş yavaş sindire sindire anlatabilirsiniz. Bu hayata geçirmek istediğiniz projeleri. Ya ilişkidir bu hayatınıza geçirmek istediğiniz, belki birisini hayatınıza almak istiyorsunuzdur da böyle tatlı dillerle geleceğe, hani gelecekte neler vaat edeceğinizi, gelecekte neler olacağını söyleyerek bu şekilde ikna edebilirsiniz. Hayatınızda şöyle yaşarız, şöyle bir evimiz olur, böyle bir bebeğimiz olur gibisinden veya da şurada yaşarız. Bir şekilde yani tatlı diller anlatırsanız bir kavga olmaz, bir çatışma olmayacağı gözüküyor. Çünkü sonrasından biraz vicdan azabı yaşayacaksınız. O yüzden anlatmak istedim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Ateş dokuzlusu, hava ikilisi, toprak ası. Evet, ateş dokuzlusu pes etme. Yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Bir konuda eğer vazgeçiyorsanız, belki o fikir ayrışmazlığı yaşadığınız bir durum varsa, bu iş konusuysa sakın pes etme diyor. Çok güzel bir yerlere gideceksin. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Sakın oluşturduğun bir planın varsa, bir anlaşman varsa pes etme, cesur ol ve kendine inan. Mutlaka başaracaksın ve o iş gelişecek. Yeter ki pes etme, yeter ki vazgeçme, bırakma o planlarından vazgeçme, sakın sakın vazgeçme demiş. Her neyle uğraşıyorsanız değerli izleyicilerim, eninde sonunda o şeyi hayatınıza alacaksınız. Proje midir, iş midir, anlaşma mıdır, iş kurma mıdır? Artık her neyi planlıyorsanız sakın pes etme demiş. Hava ikilisi daha çok ortaklık da gözüküyor aslında. Bir ortaklık kararınız var galiba biriyle. Ya size bir anlaşma geliyor ya da siz biriyle bir anlaşma yapmak istiyorsunuz da hani vazgeçmiş ya da vazgeçecek olabilirsiniz. Belki biz yapamayız. Belki ortaklaşa iş yapmasam mı ki? Çünkü belki bir işiniz vardır da burada bir hobi gibi bir şey var. Hani ya sosyal medyayla iş ilgili, hani iş ya da yurt dışı bağlantılı, hani sürekli yüz yüze fiziki olarak görüşemeyip de sosyal medya aracılığıyla, telefonla da belki de teknolojiyle ilgili konuşmayla dijital ortamlarda hani öyle konuşmayla bir iş elde edebilirsiniz. Bir anlaşma yapabilirsiniz bir yerde. Sakın sakın vazgeçme diyor. Az kaldı, pes etme. Belki vazgeçmek istiyorsun ama çok fazla zihin çalıştırıp hani kararsız kaldığını görüyorum ben burada.
Kararsız kalma fikrini koru diyor. Biraz daha bir şeyler denersen, bir şeyler daha kattığın zaman bu işin başaracaksın, başarıyla gerçekleştireceksin diyor. Bakın bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma. Hani çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma diyor. Çıkış yolu var. Sen böyle bu yol çıkmaz yol ya da ben başaramayabilirim ya da vaz mı geçsem, bir türlü karar veremiyorsunuz değerli izleyicilerim ama sakın pes etme diyor kartlarımız. Sakın pes etme, çok güzel şeyler seni bekliyor. Bakın kendine inan, yarattığını koru diyor. Toprak asıyla çünkü siz böyle garantili, sağlam, çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Her neyle uğraşıyorsanız fırsatlar dolu bir anlaşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bakın ve bolluk vaat ediyor. Bu işin getirisi çok güzel olacağı gözüküyor. Bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar, güzel bir imza, güzel bir anlaşma, güzel bir el sıkışma. Yeter ki vazgeçme diyor. Yeter ki sağlıklı bir şekilde düşün. Kendine düşünmek için zaman ayır. Harika işler peşindesin. O düşüncelerini, fikrini, projeni sakın vazgeçme, bırakma, yarı yolda bırakma. Eğer başladığın bir iş varsa yarı yolda bırakma, pes etme diyor. Bakın çok güzel bolluğun akışı var, çok güzel getiri var. Belki bir yerden para gelecek, belki bir miras alabileceksin, belki de o işin o kadar değerli olacak ki çok güzel oluk oluk paraların akacağı bir anlaşma sizi bekliyor gözüküyor. Her neyle anlaşma yapacaksanız değerli izleyicilerim, belki bir işe gireceksiniz, işe başlayacaksınız. O işte yükselme olabilir. O yolunuzun aydınlık olduğu, önünüzün açık olduğu ve orada kariyer fırsatları elde edeceğiniz bir iş de olabilir. Her neyle hani anlaşma yapacaksanız veya da hangi bir işe başlayacaksınız. Belki de çoğunuz ikinci bir işe başlayacak. Birçoğunuz hobisini işe dönüştüreceği gözüküyor. Ve bu da size harika getiriler, hani getiriler, yani para getirisinin harika olduğu, bol olduğu gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Bu hafta biraz kısa olsun. Çünkü o kadar çok video çektim ki 2 haftada 3 video çekmiş oldum. 3 hafta, 3 ayrı içerik. Çok yordu. Bu sefer kısa olsun, olur mu? <laughs> Böyle idare edin değerli izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.